Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nonolive'da Brawl Stars'ta eğer görevimi görevi yaparsa coin satacağız arkadaşlar. Şimdi bir tane bir şey vereceğim size. Mesela bir çocuk. Böyle aramaya çalışalım şöyle.
Bak Koray çalışıyormuş demek ki. Ne dedi de olsaydım. Teşekkür ederim. Hamza Baba hoş geldin. Ne paket hayat nerede? Bu arada çok büyük bir e, şey kutu açılımı gelecek. Takipte kalın. Bin tep çok teşekkür ederim. Oğlum ya işte bu yüzden sevmiyorum çift hesaplaşmayı.
Arkadaşlar şu anda yazdım.
Eski senelere ya.
Ve ilk arkadaşımız kazanamadı.
Abi üç kilo. Hamza Baba ben öldüğümde söyledim. Vallahi öldüğümde söyledim. Bir daha ne zaman kutu açılımı bilmiyorum.
Tamam.
Hamza Baba bir daha yapayım. Hamza Baba. Vallahi görmedim. Hamza Baba. Ben öldüğümde sen yazdın. Tamam mı? Dur. Ee, ben çıkmam lazım. On koyusu alacağım çünkü. Şimdi hangi karakteri alsam? Hangi kutudan açacağım? Büyük bir kutu açma gelecek. Bir Brawl Pass gelecek. Dur.
Evet arkadaşlar yazdım şu anda.
E, şu arkadaşı yazayım. Hamza kanala abone olun de. Dur. İlk önce şeyi yapmalıyım. Bu arada yalan atma Games Bro. Dur. Seni hemen alacağım. Dur dur. Hızlı tamam.
Çocuğa bunu
Neyi alayım? Oğlum Shelly iyi gider aslında ya.
yazacağım.
Yarra bandı da var. Shelly mi alsam hadi lan. Ama yapacaksın sonra da e, kanalında diyeceğim. Crow oynayamam.
Hızlı ya.
Kalmadı ya. Ya da üç coins. üç coins ne? üç kilo üç coins ne?
Hı.
iki tane hakkım olsun bari. iki tane hakkım olsun.
No, hayır.
Bu bir olsun. No. Kanalını da tanıtırım. Yo on dedim bile. Oğlum ya. Leon'um olsa var ya.
Abi ya bulaşıyor bana.
Bari tam iki olsun üç coins at.
Tamam.
Sana ne? Tamam Alper. Boş ver.
Oğlum ya.
Adam sen on atarsın.
Oğlum belki ben üç kill alamam. üç kill alamam.
Sana ne?
İnşallah üç kill alırım. Yiğit Sakar hoş geldin.
Coins'imin de gitmesini çok istemiyorum arkadaşlar.
Şaka pardon. Abi şurada adam ya. Hayır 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 hayır. Hayır, ölmemeliyim.
Galiba eğlenecek.
dört yüz steps Koray, çok teşekkür ederim. Ama ben sıkıştım burada. Ben ne yapabilirim ki? Sal beni, sal beni. Sal beni. Helal lan adamsın. Sal beni. Sal beni. Sal beni. Sal.
Abi çok fazla bana.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Allah belanı.
Evet.
Aa ya. Gidiyor, gitti bile. Volkan otuz bir hoş geldin.
Bay bay.
Ama olmaz ya. Sana çok teşekkür ederim tepsin için. Bye bye bye. Ama bir
Evet. E, ilk arkadaşımız baş, arkadaşımız başarısız oldu. Kim diye?
Bicik ne lan? Oğlum çocuk Suriyeli ya. Hamza Baba dört yüz yetmiş üç hoş geldin. Do İsterseniz dostluk maçı açarım. Oha ya. Eğer dört kill alırsan üç coins. Ben mi? Hamza Baba. Tik olan mı yani?
Evet.
Savaş topu. Tamam kardeşim, üç kill almam lazım ama dur. İstediğim karakteri alırım. Oha üç coin. Oh yeah, beleş para. Dur abi. Ne alayım bu? Bibi ile alabilir miyim? Bir Bir Ben mi kardeşim? Ben on üç.
Yeah.
Ya oğlum çocuk sulu. Kanka. Eee Fearless beni de ye ye Hamza. Tamam kardeşim Hamza olurum. Ee, kanka beni de kulübe alsana ya. Please Slayer. Kanka beni de alsana ya. Hadi hızlı beyler. Kanka beni de klana alsanıza. Teşekkür ederim Osman. Hadi abi hazır verin oynayalım. üç kill alırsam üç coins. Ay dört kill alırsam.
Hadi kardeşim ya, seni mi bekleyeceğiz?
Hadi beyler hazır.
Tamam kardeşim. O ye e, Türkiye sıralamasındaki en yüksek kupalı birisi de. Hadi beyler hazır verin. Hamza baba sakın çıkma. Üç coins'e ihtiyacım var.
Çocuğun galiba hiç coin satmamışlar. Evet.
Tamam kardeşim. Hayır abi hadi hazır verin hazır. Adam gidiyor Hamza baba. Hamza baba gitme. Hadi beyler hazır verin. Hayır Hamza. Beyler hazır verin.
Hadi.
Ay hadi Umut hazır ver. Tamam Hamza baba başladık, sakın gitme. Hamza baba hazır. Tamam. Başladık. dört kill. Sen beni zaten görüyorsun.
Ay, korkuyorum. Bu serinin ikincisini de bugün şimdi atacağım.
Bir.
Arkadaşlar umarım tam da ameliyat oldum, o yüzden videolar çok gelmedi. Özür dilerim. Şu anda hiç kill alamadı.
Son Bentley ile oynayacak.
He kardeşim anladım.
Bizi de oynatır insan.
Aga be.
Tamam sıkıntı yok kanka.
Evet.
İki.
Bir kill.
Videodayım.
Arkadaşlar arama oldu.
Hadi be. Aga be. Videodayım. Oo, ben de ünlü oldum. Çok mutluyum. Ünlüyüm beyler. Gidiyorum buralardan.
Evet şu anda yedinci dakika on üçte kapanacak.
Hele sen bir gel lan gel.
Sonra bir tane daha on üçlük şey yapacağım.
Ya abi iki kişi öldürdüm kaldım ya. İki kişi daha lazım bana.
Ya da mutlu oldum niyeyse bilmiyorum. Galiba gitti ya. Oo.
Tamam üç kişi.
İki kill.
Gol demeyin. Ya.
Arkadaşlar.
Ya bir kişi kaldı ya.
Üç kill aldım.
Abi bir kişi kalmıştı ya. Hamza hadi görüşürüz.
Abi dayanamadım, atsam mı be?
Tamam. Atlas Hasan hoş geldin.
Attım lan.
Ee, bir de Allah razı olsun.
Kıyamadım, hiç kayıt attım.
Küçüktür. Eğer profilinden tatlı olduğumu Bro Atlas bir ay kanka bir saniye bekle. Dur hele şunun profiline bakayım dur. Küçük Türk.
La coin sattım.
Tatlı mı ona bakacağım. Oğlum sen yakışıklısın lan.
La coin sattım çocuğum.
Sen tatlıyı bırak, yakışıklısın sen. Ama tatlısın da.
La çocuğum coin sattım.
Adamsın.
Hadi bay bay kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi üç şeyimiz. Hepsini çarkı harcadım niyeyse. altmış coins'i de kendim harcadım ya.
Allah razı olsun.
Niyeyse. Şimdi videoyu çekiyorum. Şu anda bir kişiye daha görev verecek dakikamız kaldı.
Ya. Hayır, nasıl yalan lan?
Olmaz bunlar. Evet arkadaşlar.
Galiba.
üç iki al coin
Melih Can Boga çok teşekkür ederim kanka. Hamza Baba dört yüz yetmiş üç.
atacağım.
Hoş geldin. Dur. Hamza'yı da yazayım. Hamza Baba. Ya ben niye yanlış tıklıyor? Hamza Baba. Aa, teşekkürler kanka. Savaş topunda.
Ya oğlum niye ki?
Kanka savaş topunda kolay olur ya. Tamam, savaş topunda yapayım.
Şımardı bu.
dört yüz yetmiş üç. Ha, tamam. Mesela şey de diyebilirsiniz, yaşın kaç, kaçıncı sınıfa gidiyor? Aslında yaşımı söyledim de. Neyse yaşımı söyleyeyim, yaşım on iki. Tamam, dört kildeydi. Tamam. Dedi. Tamam. Tamam. Hatta hemen Frank seçeyim.
Evet.
Tamam.
Frenk alarak akıllılık etti çocuk. Bakalım.
Ama sen gidiyor musun yayından? Yayından mı gidiyorsun yoksa işin mi var? Hı, kardeşine mi bakacaksın? Abi ne zorladınız be. Daha şey de yapacağım ama ben. Moderatör çarkı. Kim moderatör olacak diye. Abi siz ne zorladınız be. Lan böyle bir takım görmedim. Aga be, yapamayacağım galiba. Abi hadi lütfen ya. üç coins önemli. Bu arada ilk defa Nono Live yayını açıyorum. Bunun da bilgisini vereyim.
Abi ne zorladınız. Abi kilo aldım kanka. Seni takip ederim. Şu bana değmez. Yunus. Ben kill almaya baktım.
Evet, şu anda ulti atacak galiba, bir kill daha attı.
Gel gel. Aga be. Ah.
Ah be.
Kanka ne yapıyorsun ha? Bro. Yok abi yanımda. Dur dur dur. Ah, bir kill mi kaldı? O zaman şunu şöyle.
Kill evet. Arkadan bakalım alabilecek mi? Evet.
Dört kill oldu galiba.
Evet.
Hamza baba. dört yüz yetmiş üç dört kilo oldu mu? İstersen de giderlik dostu. Teşekkürler Hamza baba. Oo helal. İlk defa aldım bu arada böyle bağış. Bağış mı deniyor ne diyor bilmiyorum da. Ben bağış diyeyim. Teşekkürler Hamza baba. Tek hesaplaşmada dört kill al. Görüşürüz Hamza, Hamza baba.
Arkadaşlar ve videonun da sonuna gelelim. Bunun ikinci videosu da gelecek. Ee, eğer bana da yazarsanız size de coin satabilirim. Ahmet, sana sesleniyorum buradan. Sana, size de coin satacağım.